Evet, base'imizi çevirdik. Şöyle şuraya ufaktan base yapmaya başladım. İçeride ayı spawn olmuş bu arada. 20 seviye. Rex'i saldım buraya. İçeri geleni yesin diye. Saldırgan modda. Saldırgan moda nasıl alacağınızı da göstereyim şuradan. Pitera'ya geldik mesela. Sol üstten dinozor işaretini tıklayıp saldırganlık pasif diyor ya. Onu tarafsız yaparsanız birisi size saldırdığında saldırır. Saldırganlık yaparsanız saldırgan olur. Yani önüne gelen her şeye saldırır. Hedefe saldırı yaparsanız yine size saldırıldığında veya siz saldırdığınızda saldırır. Pasif yaptığınızda hiçbir şekilde saldırmaz. Base'e girdi lan. Ne yapıyorsun oğlum base'de? Manyak, git şunu ye. Ayıyı ye. Ayı spawn olmuş burada. Hadi. Sen niye hoplayıp geliyorsun oradan, yürü. Evet, şimdi bunun sırası neredeydi? Burada. Rex'e eğitmenin videosunu çekmedim. Çünkü Rex çok da gerekli bir hayvan değil. Ya korumak için gerekli de mesela kurdu salsanız kurt da korur. Şu an 3K canı var. Hasarı bayağı iyi. Bir de kask taktık. Zaten 372 zırhlı kask var. Bu da içeri salındığında gayet güzel bir şekilde korur içeriği. Şimdi bizim ana kaynaklarımızı kasan hayvanlar burada. Meyve, metal, çakmak taşı, obsidyen, kristal, petrol. Bunları ankilo kasıyor. Taşı Doedicurus'la kasıyoruz. Odunu kunduzla kasıyoruz. Et, deri ve kitini de kurtla kasıyoruz. Şimdi geriye ne kaldı? Eksik. Saman var. Samanı destansı bir kazma çıkarırsınız. Onu yapıp onunla kasabilirsiniz kendiniz solo bir şekilde. 152 vuran destansı kazmam var mesela. Saman çok da ağır bir şey olmadığı için yanınıza alırsınız Pitera'yı veya daha çok çok fazla toplayacağım diyorsanız Argentavis'i alırsınız. Ağaçların çok olduğu bir yere gidip kendiniz çatır çutur toplayabilirsiniz. Ağır da bir şey olmadığı için kolay bir şekilde toplayıp getirirsiniz. Ama illaki bunun içinde hayvan olsun diyorsanız samanı bunların hepsi toplar. Doedicurus da topluyor saman. Ankilo, kunduz da topluyor. Bunlarla da toplayabilirsiniz ya da Bronto eğitirsiniz. Bronto meyve ve saman kasmanın en kolay yoludur. Ha, çok büyük eğitmeyeceğim diyorsanız, sadece saman için eğiteceğim diyorsanız geyik eğitebilirsiniz. Geyik de sadece saman toplamak için olabilir. Ama ben eğitmeyeceğim. Eğitmeye gerek yok çünkü kolay mağarayı yaptığınızda destansı kazma planı çıkarıp o plandan kazma yapıp bu şekilde saman ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Şimdi lif kasan hayvanımız yok şu anda. Onu eğitmeye gideceğiz. Onu da zaten biliyorsunuz. Moskop. Moskop çok işe yaramaz bir hayvan gibi gözükebilir ama mejo almayı unuttuk. Şimdi size göstereceğim taktikle çok kolay bir şekilde hem meyve hem de lif kasacaksınız. Moskop'a balm vermeyeceğim. Çünkü o kadar da zor eğitilen bir hayvan değil. Bir tane verdiğinizde zaten %25 falan oluyor. Seviyesi çok da önemli değil.
Moskop haritanın hemen hemen her yerinde bulunuyor. Yani kolay, çok kolay bulabileceğiniz bir hayvan. Belki de en kolay bulabileceğiniz hayvan. Ben böyle sürekli bir yerlere kaçıp durmasın, takip etmek zorunda kalmayayım diye buraya koydum. Mejo meyvesi verebilirsiniz. Sonra tarımda yetiştireceğiniz meyvelerden verebilirsiniz. Kibble varsa onu şu an bilmiyorum. Yediği sevdiği bir kibble varsa onu da koyarım. Şöyle yavaştan başlayalım. Seviyesi çok da düşük değil. Yani 20-30 level değil, 90 level. Açıkçası bunun için çok da yüksek level aramak, bunun için vakit kaybetmek akıllıca gelmedi bana. Zaten çok basit olacak. Evet, şimdi evcilleşti. Yapmanız gereken şey buna önce dur deyip sonra sol üstten eşya toplamayı etkinleştir, dolaşmayı aç. Böyle yaptıktan sonra Argentavis'le ayağımızı alıyoruz ve Ankilo'yla meyve kastığımız yere gidiyoruz. Bunu normalde de dolaşımı açık bıraktığınızda hem meyve hem lif toplayacaktır. Ama daha hızlı elde etmek istiyorsak bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi buraya getirdik. Bunu buraya atıp tek yapmamız gereken bunu korumak. Bu zaten burada bitkileri sürekli toplayacak. Dolaşımı da açtık. Hem dolaşacak hem toplayacak kendi kendine. Şöyle alalım. Daha dolu bir yere koyalım. Teklideyseniz buraya korunaklı bir yer yapıp taretli filan bir yer yapıp yani korumaya alıp böyle moskop bir iki tane moskop eğitip salsanız mesela lif ve meyve sıkıntısı çekmezsiniz. Şöyle bakalım ne kadar toplamış. 1K toplamış ve 100 tane de narko var şu anda. Toplamaya devam ediyor. Ha bu arada lifi siz kendiniz orakla da toplayabilirsiniz. Şöyle orağa bakalım. Yani Moskop'ta eğitmeyeceğim, direkt bana çok lazım lif diyorsanız şöyle 30. seviyede metal orak var. Bunu demircide yaparsınız. O şekilde kendiniz buraya gelip orakla vurarak toplayabilirsiniz. Şimdi şöyle alalım. Yanlış hayvan aldık. Şu anda çok fazla tehlikeli bir yaratık da gözükmüyor. Bu pasif bir hayvan. Birisi saldırdığında kaçıyor zaten kendisi. Sizin evciliniz olsa bile saldırmıyor diye biliyorum. Yani bunu böyle serbest bırakıp hani birisi saldırdığında da kendisi kaçar. Sonra gelip mesela gidip gelip kontrol edebilirsiniz. Buna takip cihazı var. Ondan bir tane takarsınız veya tasma alırsınız. Tasma taktığınızda haritada nerede olduğu gözükür.
Evet, kaçıyor. Buradan da saldırmadığını görmüş olduk. Direkt kaçmaya başlıyor zaten. Ama muhtemelen köşeye sıkışıp ölürdü biz olmasaydık. Bunun da seviyesini hasara verelim. Evet, şimdiden 3.5K toplamış. 3.5K toplamış. 5 dakika oldu mu? Ne kadar toplamış bakalım. Evet, şu anda 4K topladı. Aynı zamanda 361 tane narko, 364 tane mejo toplamış. Saman ve odun çok az topluyor. Havuç da toplamış. Yani bence gayet güzel. Ha, siz üstüne binip lif kasacağım bir hayvan yok mu diyorsanız var tabii ki. Ayı eğitebilirsiniz bunun için. Terzi eğitebilirsiniz. Bir de yeti var. Yetiyi ama üstüne binip kendiniz lif kasamıyorsunuz. Meyve kasabiliyorsunuz. Ama lifi aynı Moskop gibi kendiniz onu salarsanız dolaşımı açık kendisi topluyor. Şimdi buraya geldik. Bunu topladık. 4K topladık. 5 dakikada filan 4K topladık. Ama ben bunu bırakmayacağım. Zaten base büyük ya. Ben büyük base'in içine hem Doedicurus'u sarıyor. Base'in içinde taş spawn olunca o oradan taş topluyor. Kunduzu salıyorum. O oradan odun topluyor. Rex'i zaten dolaşım açık, saldırganlık açık. Hem et hem deri topluyor. Kurtla da aynı şeyi yapabilirsiniz. Bunu da dolaşıma açıp salacağım. Bu da lif toplayacak oradan.